İnanç ile evet bir hastalık yok edilebilir. Bu insanın iyileşmesindeki 5 kriterin bir tanesi. Kişinin iyileşeceğine inanması. Eğer iyileşeceğinize inanıyorsanız sizin aldığınız bütün ilaçlar vücuttaki kapalı olan bütün unsurları, bütün blokajları açabiliyor. Nasihat açabiliyor, bitkiler açabiliyor, kullandığınız iğneniz, antibiyotiğiniz açabiliyor ama iyileşeceğinize sizin inanmanız gerekiyor. İnanç ile iyileşmek arasındaki bu ilişki insanın zihni ile bedeni arasındaki ilişkidir. İşte o zihnin gücü diye tarif edilen şey aslında kişinin inancıdır. Neye inanıyorsanız o sizi etkileyebiliyor. İnanmadığınız bir şey sizi etkilemiyor. İyileşeceğine inanmayan bir insana reçete yazmak çok yanlıştır. İbn Sina bir tercüme hatasıyla da olsa ama ben o sözün orijinalini söyleyerek söylüyorum. Hayatımda İbn Sina diyor ki her hastalığı tedavi edebildim. Hastalığını kabul etmeyen başka. İyileşeceğini nasıl kabul etsin hastalığını kabul etmeyen? Dolayısıyla bu sözün özü inanıyorsan iyileşirsin.